Ben Türk'üm. Türk vatanı. Türk vatanı ne zamandan beri Lozan'ın siyasi sınırları içine sığdı? Kerkük niye Türk değil? Musul niye Türk değil? Batum niye Türk değil? Gümülcine niye Türk değil? Selanik niye Türk değil? Daha söyleyeyim mi? 12 ada niye Türk değil? Ha, benim siyasette toprak işgali fikrim yok. Millet lafı tersinden anlamasın. Ama ben düşüncemde Üsküp'ü de, Bakü'yü de, Bükreş'i de, Budapeşte'yi de, Basra'yı da, Bağdat'ı da, daha B'leri sayayım mı? Belh'i de düşünürüm. Neden? Çünkü ben Türk'üm. Merv benim öz şehrimdir. Bilmem hangi siyasi sınırların içindeymiş. Kim takar bu siyasi sınırları?
Ya ülkemiz misak-ı milliyle sınırlı olabilir ama idrakımız değil.
Cetvelle sinir. Ülkemiz misak-ı milli sınırları bu değildir.
Hayır hayır. Mesela
Evvela misak-ı milliyi öğrenelim. Misak-ı milliye elviye-i selase dahildir. Yani Batum dahildir. Musul dahildir. Misak-ı milliyi bak bina gözüküyor karşıda. İstanbul Meclisi Mebusan'ı kabul etmiştir. Tarih kitaplarındaki yalanlara buraya geldi yeter. Doğruları öğretsinler. Biz doğruları öğrenelim ama bu doğruların içinden önümüzü kendimiz gençler olarak görelim. Her tarafın ağarmış, sakalların bembeyaz. Sen de mi gençsin? Ben de gencim. Ben kıdemli gencim.